Merhaba sevgili dostlarım, ben Mete. Bugün GTA 5 modlarında sizlerle birlikte süper kahraman olarak Iron Man yani Demir Adam olacağız arkadaşlar. Çok güzel bir seri, çok güzel bir bölüm olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü yapması gerçekten uzun sürdü benim için. Yaklaşık 2,5-3 saatimi aldı. Her modda olduğu gibi burada aynı şekilde o kadar bir süre zamanımı aldı. Sizden like patlaması bekliyorum. Yaklaşık, neyse beklemiyorum, vazgeçtim. <laughs> Umutlarım kırılıyor yoksa. Bugün Iron Man olarak öncelikle yapmamız gereken şey ne? Gereken zaten genelde böyle şey oluyor. Iron Man hep partilerde yer alıyor. Demir Adam'ı herkes tanıyor arkadaşlar. Zaten bildiğiniz kadarıyla Demir Adam bir teröristler tarafından kaçırılıp yer altında tutuluyor ve kendisinden bir tane bomba yapılmasını isteniyor. Fakat bu tabii ki ne yapıyor? Bizim Stark, Tony Stark ne yapıyor? Beynini kullanıyor bir şekilde ve kendine demir kaplı bir zırh yapıyor. Bu zırhla işte oradan kaçıyor falan filan derken sonradan zaten kendisi bayağı zengin olduğu için gerçek hayatta, yani gerçek hayatta derken filmlerde gördüğünüz kadarıyla zengin bir karakter ve aynı şekilde Batman de öyle değil mi zaten? Evet. <laughs> Bu arada süper kahramanlardan hangi bölümü çekmemi istersiniz bir sonraki bölümde, bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Öyleyse bölüme başlıyoruz. Arkadaşlar ben partiye geldim. Her zaman olduğu gibi zaten Tony Stark partilerde yer almıyor mu? Alıyor. Tony Stark'ın şirketi arkadaşlar babası tarafından kurulan bir silah şirketi. Yani silah yapan bir firmaydı. Bu dönemden, bu durumdan ötürü Tony Stark'ı hem kötüleyen kitle hem de iyi bakan kitle var. Tabii ki Tony Stark demir adam olduktan sonra. Evet, poz vereyim. Poz veriyorum. Evet, çektin mi? Çekti, tamam. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Öyleyse bu bölümde ne yapıyoruz? Ya partiyi terk ediyorum bu arada. Kendinize iyi bakın derken partiyi de terk ediyorum. Evet, bugün bu jiple geldim mi? Gelmedim. Hayır, ben bu jiple gelmedim. Benim arabam Audi arkadaşlar. Audi ile geldim. Şimdi evime gideceğiz. Evime gittim göstereceğim size. Demir Adam ne tür bir eve sahip GTA 5'te hep birlikte göreceğiz. Evet, arabam bu. Mükemmel değil mi? Efsane değil mi? Evet, Audi konsept aracı. Bu Audi'ye 10 üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda bunu belirtirseniz çok çok sevinirim. Evet, şimdi eve giderken yolda bunu hızlandırsam mı diye tahmin ediyorum da hızlandırmakta fayda var çünkü bayağı uzak. Öyleyse iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, Tony Stark'ın evine gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten harika, devasa bir ev bulunmakta burada. Kendisi zaten kayalıkların dibinde bir ev inşa etmiş. Filmdeki evi de gerçekten devasa büyüklükte güzel bir ev. Bu evi de ben güzel buluyorum. Bu eve 10 üzerinden kaç vereceksiniz? Bunu da yorumlarda belirtin. Ev, araba, bunlara puanlama yapalım arkadaşlar. Bu puanlamalar bir sonraki bölümde bu evleri, bu arabayı kullanmama yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, burası benim evim. Burası benim garajım. Genelde garajımı kullanıyorum. Şeyde işte Benim demir kostümlerim de burada. Evet, kostümleri de burada ve destekçilerim de aynı şekilde. Bakın burada radar sistemi bulunmakta. Buradan gösteriyor suçların tam olarak nerede olduğunu. Burada işte benim kafa tası falan <laughs> şeyleri, gövde kısmını ayar çekiyor orada. İşte burada kostümler var, harika. Şu kostümü çok seviyorum. Soldaki de güzel. Gri. Hafif böyle mavimsi, titanyum görünümlü. Kırmızı da aslında güzel de klasik. Ama bu gri benim daha çok hoşuma gitti ya. Sizce de öyle değil mi? Bence gri daha çok hoşuma gitti benim. Bakalım. Evet, şimdi yukarı göstereceğim size. Bu evi gösterdikten sonra abi şu arabaya bakar mısın ya?
Is like the most far out thing ever, man.
Evet, şu arabaya bakar mısın ya?
Oh, sure.
Neyse, aslında bununla bir thumbnail alalım. Ne dersiniz birlikte? Öyle ben oradan köşeden mal çalan bir insan değilim. Çok yapan var bunu YouTube'da. Oradan alıyor adam, yapıştırıyor. İşte iki tane ok yapıştırıyor. Al sana GTA 5 thumbnail'i. Öyle yapan çok YouTuber var.
What if like less got too high?
Ben hepsini, thumbnail'lerimin hepsini kendim ayarlıyorum.
No one knows. Hot.
Ha, zombi hayatta kal bölümlerini şeyden aldım, internetten, ama onları kendim de yapardım istesem, ama en azından başka bir YouTube kanalından çalmadım. Evet. Burada benim işte yeğenlerim var. Yeğenler niye diyorsunuz lan, değişsin oğlum. Aynı zamanda asistanlarım oluyor. Asistanım nerede benim bayan?
So heavy. Far out, man.
Bayan nerede lan? Buradaydı az evvel. Kız nereye gittik? Burada benim televizyonum var. İşte mutfak falan. Yemeği hiçbirini ben yapmıyorum gerçi.
Pasta.
Evet, gerçekten güzel görünümlü bir ev.
Who the hell are you? I don't have
Manzarası harika. Burada şimdi kostümü falan giyeceğiz. Sonra işte burada helikopter saham var. Burada jet ski var. İşte buradan da yer altına iniyoruz garaja. Kostümü giyeceğim ve ondan sonra thumbnail'i alıp sizlerle birlikte şehir turu atacağız ve bu şeyler var. Kötülüklerin bulunduğu yer, mahalleler var. Oralara tur atacağız ve tabii ki kötülüklerle karşılaştığımız kişileri cezalandıracağız. Aslında Tony Stark baskın yapan bir karakter. Yani gidiyor kötüleri yakalıyor ve polise teslim ediyor. Zaten diğer süper kahramanlar da öyle değil mi? Aynı. Hepsi birbirinden farklı değil. Çoğu kanuna karşı çalışmakta. Kanuna karşı derken <laughs> yani kanuna karşı gelen kişileri yakalamak niyetinde hepsi.
Total state of mind.
Birkaç süper kahraman hariç.
Kendo?
Evet, neyse, gerçi dur. Onların adı süper kahraman olmaz. Süper yaratık. <laughs> Evet, öyleyse kostümümüzü giyelim. Kırmızı giyeceğim bu bölüm. Bir sonraki bölümlerde eğer bu bölüme yani bu seriye like gelirse diğer kostümleri de giyeceğim. Bilginiz olsun. Belki de bunu yenilmezler bölümü olarak halinde sizinle paylaşıyor olurum. Evet, kırmızı giyip geliyorum öyleyse. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Hopa. Evet arkadaşlar, Tony Stark Iron Man oldu ve geldi. Kostümünü giydi. Şu an efsane bir kostümle karşınızdayım. Manyak bir şey değil mi abi? Harika. Efsane. Evet, şimdi burada uçuş denemesi yapacağım öncelikle. Çıkmadan önce dışarı. Evet. Uçuşumuzu. Tamam, her şey gayet çalışıyor. Eller, ayaklar, silahlar çalışıyor. Tamam. Onlar da güzel. Harika. O zaman inelim. İn abi. İnsen beysin oğlum. Tamam. Buradan aracımızla birlikte şöyle bir poz verelim. Sonra birlikte dışarı çıkıp uçacağız ve şehri turlayacağız. Kötülüklerden arındıracağız. Belki bu bölümde çok fazla saldırı yapmam. Özellikle sivillere zarar vermemeye çalışacağım. <laughs> Yani çalışacağım. Bu arada arkadaşlar gece görüşümüz de var. Bu şekilde gece görüşümüz veya bu şekilde hem insanları görebiliyoruz. Isıya özel ısı, yani şu ısı oluyor. İnsanların vücut yapısını gösteriyor işte. Isıya dayanıklı ısı, ne diyorlar ya? Isı gören işte ya. Her neyse. Bu da yeşil şey, gece görüşü. Evet, ben normal bir thumbnail alacağım buradan. Şöyle güzel bir thumbnail alalım. Evet, gerçi bu thumbnail'i kullanmayabilirim de belki. Çünkü birkaç tane daha çektim ama en azından bu da hatıra kalmış olur. Evet, thumbnail'imizi aldık. Öyleyse ne yapıyoruz? Yola koyuluyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, benim uçuş alanıma gidelim. Şöyle. <laughs> Şurada uçuyorum arkadaşlar. <laughs> Çık lan değilsin oğlum. Evet. Hazır. 3, 2, 1. Öyleyse dur, çalışıyor mu bunlar? Deneme yapalım mı burada? Tamam. Tamam, deniyoruz, oluyor. Evet, süper. Süper, harika. Uçuş serbest. Öyleyse woohoo! Uçuş güzel. Bakalım bizim eve uzaktan bakalım. Woohoo! Vay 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 vay. Bizim eve bakar mısın abi? Gerçekten harika değil mi? Evet. Fazla laf uzatmadan uçalım abi. Uç. Uç. Çok hızlı da uçabiliriz. Oğlum çok manyak uçuyorum ya. <laughs> <laughs> Süper değil mi? İstesem yavaşlatabilirim de bu şekilde. Bu arada zırhlarından dolayı bak God mode falan açık değil. Yani ölümsüzlük açık değil. Ölebilme imkanımız var. Bu bilginiz olsun. Şimdiden demeyin abi God mode açmışsın falan demeyin. Çarptığım zaman aldığım hasara göre değişiyor. Mesela hasar alalım mı? Ne yapalım? Uf. Büyük bir ihtimalle sol altta göreceğiniz yeşil şey gösteriyordur hasarı. Abi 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 abi. Değişti oğlum, çok hızlı gidiyor. Gulu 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 gulu. <laughs> Uf. Evet, gördünüz mü? Yarıya indi. Yarıya indi. Ama sanırsam canım artıyor mu ya? Aynen, canımız artıyor. Hangi nedenden ötürü bilmiyorum. Artık o modla gelen bir şey mi? Oha lan, ezdin değiştik oğlum. Aha, biri mi ateş etti la bana? Biri ateş ediyor. Abi sana kim ateş edebilir lan? Demir adam. He, değiştik oğlum. Evet arkadaşlar, Iron Man'i tekrardan görmek isterseniz başka bir bölümde yine sizlerle birlikte farklı bir şekilde criminal, yani ne diyoruz onlara, kaçakçıları yakalayacağız. Aynen. Kaçakçılarla ilgili bir video çekmeyi planlıyorum ama ne tür kaçakçılar olacak onu bilemiyorum şu an. Evet, şurada inelim bakalım. Burada normalde şeyler var. İşte kaçakçılar bulunuyor. Oha! Ne oldu lan? <laughs> Genelde bu bölgede arkadaşlar şeyler oluyor işte. İşte insanlar banka soygunu yapıyor ya da ne bileyim gangsterlerin olduğu nokta burası arkadaşlar. Evet, burada mesela lan Tırpişko, ne yapıyorsunuz burada? Oğlunuz yok mu sizin? İstesem bunları iğnelerim arkadaşlar. Mesela bunların yanlışını göreyim. Hayırdır? Ne ayaksın? Ne ayaksın? Ne ayaksın oğlum? Aha! Aha, bana kafa tuttu. Bana kafa tuttu. Dur oğlum. Dur. Aha Allah, birden fazla kişi geliyor. Kaç. Oğlum ağzını burnunu kırarım lan senin. İğneyi batırdım. Batırdım batırdım tam dibine. Oğlum batırsana şu iğneyi. Lan batır şu iğneyi. Bak bak, değiştik oğlum. Uuu, <laughs> roket attım, değiştik oğlum. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? He? Nereye gidiyorsun? İn yere. Evet, bu Mokoko arkadaşlar. O Mokoko. Başka diğeri vardı, bir tane daha vardı. Nereye gitti o? Buradan mı kaçtı? Evet, o kaçmış. Aha. Lan. Ne oluyor? Allah! Allah! Birisi olay çıkarttı. Olay çıkarttı. Kaçan var. Allah! Şu. Golu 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 golu. Sana ne atsam ne atsam. Al sana lan. <laughs> Oğlum polis de gidiyordu lan yanında. Vallahi <laughs> felaket bir patlama gerçekleşti. Gövde vuruşu arkadaşlar. Gövde vuruşu yaptım. O zaman ne yapıyoruz? Aslında var ya, ben buna polis modu yükleyeyim. Tamam mı? Uf. <laughs> Felaket canım gitti la. Ben buna bir polis modu yükleyeyim arkadaşlar, tamam mı? Gelen ihbarlara biz gidelim. Ne dersiniz? Efsane bir mod olur gerçekten. Evet, bununla şey gideceğim. <laughs> Demir adamla bara girdim. <laughs> Kardeş ne yaparsın? Bana giriş beleş mi? Aynen. <laughs> Ne haksızlar burada. Şşş. Beri bak beri. Bak hele. İğnelerim sizi. Nerede barmen? Barmen ver oradan bir ayran bakayım. Barmen nereye gittin? Kalk lan buradan. Kalk. Hadi. Değilsin oğlum. Vallahi kafamı bozmayın. Kalk. Ana bana karşı geliyor. Seni yakarım. Bak bana vuracaklar. Vurun lan. Vurun. Canım gitmiyor ki. Vur vur. Sıkıntı yok. Gidiyor mu? Ama iyi vuruyor o da. Vur vur. Az olsa gidiyor canım. Ha? Sen de vur sen de. Lan siz ikiz misiniz lan? Ben sizi bir ikilemeye alırım. Kafan gözünü dağıtırım. Nereye gidiyorsun oğlum? Yakarım ulan burayı. Yakarım oğlum. He? Benim kafam bozmayın. Yakarım lan burayı. Tabii ki bunları normalde yapacak değiliz. Bunlar eğlence amaçlı yaptığımız şeyler. Lan içeride yangın çıkıyor. Değişsin oğlum. Al sen de yan. Dediğim gibi polis modunu yüklesem gerçekten güzel olur diye tahmin ediyorum. Öyleyse ne yapıyoruz? Uç abi, uç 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 uç. Bu arada size başka bir şey daha göstermeyi unuttum. Manyak bir bina değil mi arkadaşlar? Maze Bank'ın yeni yapısı. Hayvan gibi bir şey. Evet, gelmiş geçmiş GTA 5'in en yüksek modunu yükledim. Bina olarak. Manyak bir şey ya. Dubai'de mi la bu? Nerede bu? Bu bina? Bilmiyorum ama bu binanın nerede olduğunu bilmiyorum ama bayağı yüksek ya. Felaket. Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Süper kahramanlardan hangisini çekmemi istersiniz? Bunu bölümlerde yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bak şuraya. Şurada güzel olur daha bizim mekan. Evet. Woohoo! Vallahi buradan roketi sallarım ben. Çok zevkli olacak. Tabi normalde bunu yapacak değiliz tabi. Yani GTA 5 süper kahramanlar gerçek hayat budur. <laughs> Evet, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.